Ne yapıyorsun Ümmen abla? Anlat bakalım.
Ben doğruyorum. Ver şu biberi.
Sen biber doğruyorsun, ben domates doğruyorum. Niye doğruyorum bunları? Domatesler kut kut olacak değil mi?
Kim bakayım? He, küt küt. Az daha, az daha erir. Daha benimki orada duruyor.
Kaldırdım.
Ha, kaldırdı mı?
Tamam.
Ümmühan ablanın bu turşusundan turşu kuracak Ümmühan abla bize. Hadi niye? Bana değil yani, ben başka turşu kuracağım. Şu Ümmühan ablanın meşhur
Nerede para var?
doğrama turşusu. Şöyle içinde her şey var. Domates, biber var mı bunda?
Var.
Salatalık, yeşil biber.
Siz ne diyorsunuz? Yeşil biber, domates.
Hı.
Ondan sonra
Anlat tarifini sen Ümmühan abla.
e, salatalık, acı biber var.
Evet.
Tamam, bitti.
Turşu, şey turşu demişim. Sirke,
Yani sirke, birazcık şeker, birazcık limon tuzu bitti.
su.
Su hiç koymuyorum ben buna.
Ha, sade.
Zaten suyunu bırakıyor şimdi görürsün.
Ümmühan abla bak.
Tamam.
İyi mi?
İyi.
Nereye koyayım bunu? Doğradıklarım.
Dur şunu için boşaltayım.
Şuna.
Hepsini bir karıştıracağız.
Dur dur şunu.
O küçük.
Şurayı boşaltayım. Şunu Rabia doğradıydı. Cezaya da.
Heh.
Çok gelsin.
Yazık. Şeylere yazık.
Tamam.
Sonra şey
Anneciğim. Bak portememi. Anne bak. Nereye koydum portememi?
Ha, ne oldu? Şu saçını ablam bir bağlasın hadi. Hadi.
Hayır.
Hiç güzel değil.
Hem başka? Az daha küçük yapayım. Dilim dilim mi yaptı?
O şeyle.
Onu Rabia
Onu Rabia
Ha tamam o zaman.
yapmış onu.
yapmış.
Ha. Var mı başka onda?
Şey araya gitmesin diye.
Sarımsak ver. Şey bitti herhalde değil mi?
Biber bitti.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol. <laughs> Azıcık bir şeymiş.
Doğru mu?
Sabah kendisi şey yaptı.
Ben bile tek, ben bile tek başına bir sürü bak benim turşuma. Geçen günkü tuzu azdı, bunun iyi gayrı şimdi.
Güzel yapmışsın ya.
O zaman daha yeniydi.
Ne baba? Al. Aa.
Ben bunları doğrayayım da doğrayayım doğrayayım.
Gel.
Neydi?
Bak bakalım.
Salatalıkları.
Salatalıklar ölmüş ya.
Ölmüş ya. Turşuyu bakmadım.
Yenisini
Hazır,
Onlar bitmiş.
getirseydin, alsan gelseydin.
hazır bozar.
Gitmedim ki pazara şeye, markete.
Hadi. Bunlar.
Baktım ben burada yok yok.
Onlarla uğraşma kadın. <laughs> Onlarla uğraşma bozulur.
Yoktu yoktu.
Ben bundan yap, ben bundan yapmadım ki, bayağı normal salatalık yaptım.
Attı. Ümran yenge attı.
Ha oldu güzel.
Değil mi?
Hı.
Ümran yenge de attı.
Neyi? Ha şunu alayım.
Doğrama diyor da.
Ha.
Şey, çitmeyse atayım.
At at onlar belki bozar dedi.
Gittim bugün şeye baktım da yokmuş dedi. Hmm, markette.
Ben bayağı normal şey yaptım. Salatalık aldım bundan.
Onlar da çürümüştü bugün. Şeye gittim, bir Centrum'a baktım da.
Ha.
Çürüktü onlar.
Hı.
Büyükleri vardı. Büyüklerini şey ettim.
Hı.
Lahana da vardı.
Lahana konuyor mu Ümran abla bunun içine?
Olursa olur, ince kıyalım ama biraz.
Annem ne?
Ya da lahanayı ayrıca, ama havuç yok.
Tamam bağlama öyle dursun ağzı ağzına.
Havuçla lahanayı kuralım. Bunu da sade böyle kuralım. Olmaz mı?
Hı hı. Bilmem ona sor.
Ve bu maçta.
Tamam ben daha bağla diyor. Bugün saçımla haşardan çıktı kızım.
Hayır hayır böyle güzel güzel.
Hı.
Sen yine yaptın bunu. Sen yine yaptın bunu. Ben seviyorum.
Hı.
Hayır.
Siz bunu var ya hiç poşete böyle koymadan şey ederseniz bir şey olmaz.
Şimdi biz kapatalım. Biraz sonra yapımında görüşürüz.
Ha, açalım.
Sarımsaklar da bunlar mı? Maşallah iyi büyümüş ha Fadime.
Ben Yücel marketten getirmiş.
Nerenin bu sarımsak?
Yücel sarımsağı marketten mi aldın?
Acayip büyütmüş. Türkiye'nin sarımsağı gibiymiş.
Hayır, Türkiye.
Neyi döktüm ben abla şimdi? Domatesi döktüm.
Domates döktük. Ondan sonra şimdi biber, sarımsakla biber, şey, salatalık onları döktüm.
Şimdi sarımsak. Hı hı.
Ondan sonra şey nerede? Şeker verdi. Azıcık şeker aldım.
Şeker de sadece
Hı.
Sarımsağı içinde mi İmran abla?
Var içinde sarımsak.
şey şeker mi? Toz şeker.
He, toz şeker olacak zaten.
Dur şurada o zaman.
Yoksa o da olabilir. Limon tuzu alayım.
Hemen olur.
E, uyan saati geldi.
Senin uyku saatin geldi. Git de yat yürü.
Şu saçım bana.
Ne kadar limon tuzu koyuyorsun ben abla hiç göstermiyorsun ki.
Hayır.
Şöyle bir, bir şey tatlı kaşığı kadar.
Hayır, hayır.
Yeter. Tuz mu yoksa bu?
Limon tuzu.
Hayır. Bak böyle dans dedi.
Gitmez mi ben abla? Sirke koymuyor musun buna sen?
Koyuyorum.
Böyle güzel.
Şu şeker.
Şu da tuz. Bu da şeker.
Şeker.
Şeker doğru ya.
Sen şeker.
Ha. Bir kaşık kadar da şey koyuyorum. Tamam yeter.
Ne şimdi?
İki yemek kaşığı da şeker.
Tuz. Tuz.
İki yemek kaşığı da tuz koydum.
Tuz koymadım daha.
Şey, şeker koydum.
İki yemek kaşığı değil, bir, bir yemek kaşığı koydum.
Ama o senin o döktüğün iki yemek kaşığı olur.
Gel dur aman dur şurada
Şaş.
Bakayım eline, ölçeğine bakayım, eline ölçeğine bakayım.
işte bir kaşık. Sonra bir daha zaten iki üç gün sonra bir daha bak. Ben öyle ayarlıyorum.
İki kaşık.
Yeter mi? Yeter.
İki kaşık.
İki kaşık da tuz. Azıcık da fazla koyuyorum. Yeter.
Bir de tatlı kaşığı, çay kaşığı.
Hı.
Şimdi harmanlıyorsun. Ne kadar basit imiş, ben de kurarım bu turşuyu.
Ne?
Ee, ne var da kız bunda?
Ama onun ilimini tutturmakta mı şey?
Ben tuttururum ama.
E ben böyle bu kadar ben bu kadar malzemeyle bunu durmam da işte olan malzemeyle kurdum şöyle.
Onun elimini ben tuttururum.
Ya ha.
Şimdi buna su koymuyorsun sen değil mi Ben abla?
Yok koymuyorum şimdi bunu tuz.
Hmm.
Hani ver üstünden dökeceğim şeyi, sirkeyi. Sirkeyi üstünden.
Dur açayım ben sana.
Şimdi kavanozlara, cam kavanozlara koyuyor Ümmen abla. Ümmen abla, Ümmen abla seni özlediler değil mi? <laughs>
<laughs>
Nerede Ümmen abla, nerede Ümmen ablan diyorlardı.
Ha.
Ben de diyordum Vakansi'de diyordum. Vakansi'den geldi Ümmen abla bir ay işte gele, ha, bir ay olmadılar daha geleli.
Hmm. Olmadı. Üç hafta oldu.
Üç hafta oldu Ümmen ablamız geleli. Mahallemizin kadrosu tamamlandı.
Anne, bizde de öyle vardı ya.
Ondan sonra
Nerede? Odada mı?
kavanoz mu olacak, iki kavanoz mu olacak?
İki olur ya.
Birisi
Bir de şu. O.
de var.
Kendi suyunu bırakır değil mi Ümmen abla?
Bırakıyor bile. Bak bıraktı.
Hmm.
Bıraktı. Biraz buna bunun suyundan koyacağım. Gerisini de sirke koyacağım.
Kaç şu Fadime'nin çöreklerine bakalım bir de. Fadime de bizim için çörek yapmış. Kıymalı ekmek yapmış. Nevşehir ekmeği. Küçük küçük görüyorsunuz.
Başka açık şey var mı ablam? Sirke.
Açık olan da var. Bak.
Hı? Onu
Ev mi karanlık yoksa benim telefonun ışığı mı karanlık?
Karanlık değil aslında.
Bilemedim.
İki ışığı yanıyor.
Bu da pizza. Pizza yapmış. Neyse yine biz ustamızın yanına gidelim sirke. Ne kadar sirke koyuyorum ben abla?
Anneciğim.
Alabildiği kadar.
alabildiği kadar. Buna şey zaten az alıyor. Hemen bir bardak kadar anca alıyor şeyi. Çünkü gerekmiyor ya şey.
Anneciğim niye ilaç aldın?
Hani kıy, kıyılmış ya.
Evet.
Ondan fazla şey etmiyor. Hani su boşluğu olmuyor ya onun için.
Bir şey
Ha.
Çok az sirke alıyor.
sürülmüş. Şurası bir şey sürülmüş.
Yeter.
Bunu vakumlamaya, ağzını vakumlamaya gerek yok değil mi?
Ha.
Ha?
Çok azıcık üstüne tuz atayım.
Tuz koyuyorsun üzerine.
Çok azıcık şöyle. Ha. Yeter.
Al sana Ümmen ablanın turşusu.
Ha, getir. Elini temiz sil. İyice sık.
Turşumuzun olmuş, kurulmuş hali. İki kavanoz oldu ki e, konserve şişesi oldu. Turşu bu hali olduktan sonra böyle olacak. Ümmen ablanın turşusu bu. Bunu da Ümmen abla kurdu. Bakalım Ümmen ablanın turşusunun tadına. İki hafta sonra açarız turşuyu. Güle güle yersin Fadime.
İnşallah. Sağ, elinize sağlık.
Güle güle güzel oluyor. Güzel oluyor yani çabucak şey oluyor.
Evet.